Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmediğim bir akşam rutini çekiyorum. Hem de beraberinde ufak bir okuma maratonu da yapacağız. Ben Instagram'da bir story paylaşmıştım. Bana kitaplığımda olan ve okumadığım bir kitabı söylemenizi istemişim. Yani tamamıyla siz bir kitap ismi söyleyeceksiniz. Eğer kitaplığımda varsa ve okumadıysam ben onu okuyacaktım. Ama bana çok fazla kitaplığımda olmayan ya da okuduğum kitaplar geldi. Açıkçası kitaplığımda olup da okumadığım bir kitap yoktu. Gelen kitap isimlerinin birkaçını da söylemek istiyorum hatta. Agatha Christie'nin kitabından bahsetmişlerdi. Doğu Ekspresi'ne Cinayet, onu okumuştum. Anna'yı da okudum. Sebastian Fitzek'in Psikos kitabı gelmişti ama o da kitaplığımda yok. Ne yaptığını biliyorum. Sessiz Hasta, Taş Kağıt Makas benim okuduğum kitaplardandı ve üçünü de çok beğeniyorum. 13 Bağlamayı okuyabilirsin diye bir kitap vardı. Bende yok. Şeytanın Eli. Ben bu kitabı alacaktım ama hakkında güzel yorum görmediğim için almadım. Cerrah kitabı gelmişti. Onu okudum. John Katzenbach'in Şizofren kitabı kitaplığımda yok. Daha sonra İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi serisi, o bende yok. Senden önce ben okumuştum. No 26 gelmişti. Bende yok. Cehenneme Övgü bende yok falan. Böyle bir sürü kitap gelmişti. Dediğim gibi ya okumuştum ya da kitaplığımda yoktu. Ben de şöyle bir story attım. İki kitabı paylaştım. Birinin türü gerilim, birinin türü de romantikti. Birincisi Jane Casey'nin 5. Kurban kitabı. Diğeri de Stacey K. Adams'ın Aşık Erkekler Kitap Kulübü'ydü. Şu anki duruma göre romantik kitap daha fazla istenmiş. %62 oy romantik, %45 oy da gerilim. O yüzden romantik kitaba başlıyoruz. Kitaba başlamadan önce de birlikte böyle ufak bir akşam cilt bakım rutini yapacağız. Ben zaten yüzümü yıkadım geldim. Bugün yüzümde makyaj vardı. Önce yağ bazlı bir temizleyiciyle temizledim. Daha sonra da yıkama jeliyle tamamen arındırdım cildimi. Bugün aşırı yoğun bir gündü. Çarşıda işlerim vardı, onları hallettim. Biraz geç geldim eve. İşte yemek ye derken biraz uyumuşum. Şu an aslında çok fazla uykum var. Yarın sabah da erken kalkacağım çünkü tırnak randevum var. Ama bu videoyu bu gece çektim. Çekemedim, muhtemelen bu videoyu hiçbir zaman başlatamayacağım. Zaten muhtemelen video 2 güne falan bölünecek. Belki 3 günde olabilir. Çünkü dediğim gibi hem bir akşam rutini hem de okuma maratonu olacağı için sanmıyorum o kitabı bu gece bitirebileceğimi. Bu arada ben kitabın bir diğer kitabını okumuştum. Aşık Erkekler Gizli Görevde diye. O çok güzeldi. Açıkçası bunun çıkmasına çok sevindim. Çünkü zaten okumak isteyip de bir türlü böyle elime atamadığım bir kitaptı. Biliyorsunuz ben gerilime kapıldım mı 3-5 kitap okuduktan sonra ara verebiliyorum. O yüzden biraz zorlandım. Şimdi ilk olarak yüzüme bu Caudalie markasının Vino Perfect esansını kullanacağım. Bu ışıltı verici esans olarak geçiyor.
Ben galiba 1,5 hafta falan oldu kullanıyorum. Tabii çok böyle her gün her gün kullanmadım. Cildimin bir alışma süreci vardı. İlk başlarda haftada 3 kere falan kullandım. Şimdi bu hafta ikinci haftam olacak. Bu haftada artık 2 günde bir kullanacağım. Yani bir gün kullanıp bir gün kullanmayacağım. Daha sonra artık cildimin durumuna göre ya her gün kullanacağım ya da yine 2 günde bir kullanmaya devam edeceğim. Önce bununla bir güzel yediriyorum. Aslında pamukla yapmak doğru olmayabilir. Esans olarak geçtiği için. Ama ben açıkçası bunu elimle yaptığımda pek verim alamıyormuşum gibi hissettim. O yüzden de pamukla yapıyorum. Esanstan sonra yine bu Caudalie markasının Vino Perfect serumunu kullanacağım. Bu da leke açıcı serum olarak geçiyor. Bunu da galiba bir hafta oldu kullanmaya başlayalı. Böyle bir pompa kadar elime alıp biraz elimde ısıtıp yüzüme sürüyorum. Bu ikisini alırken çok fazla video izledim. Çok fazla araştırdım. Kullanan herkes çok memnun. Bir maskesine daha denk gelmiştim hatta. Şu an radarımda o var. Onu almayı da istiyorum. Ama ilk önce bu ikisini denemek istedim. Yani hem markayı bilmek adına hem de cildimin bu ürünleri kabul edip etmemesini anlamak adına biraz bekletiyorum. Ben genel olarak şöyle sevdim. Sabah uyandığımda cildim ışıl ışıl oluyor. Herhangi bir leke açması daha yaşamadım. Yani mesela benim buralarda sivilce lekelerim var. Yani yaklaşık 2-3 aydır olan lekeler. Daha öncesinde bu lekeler çok belirgindi ama tabii zamanla oluşturduğum cilt bakım sayesinde azaldı. Herhangi bir lekelerde açılma görmedim bu ürünleri kullanmaya başladığımdan beri. Önemli olan o lekeleri geçirip geçirmeyeceği. Eğer geçirmezse bu ikisi bittikten sonra bir daha almayı düşünmem. Cildime son aşama olarak da Natural by Watsons'ın pirinç özlü kremini süreceğim. Bu da yine cilde ışıltı veren ve cilt lekeleri üzerinde oynayan kremlerden bir tanesi. Ben bu markayı biliyorum çünkü daha önce ben Watsons'ta çalışmıştım. 1,5 sene, 2 sene kadar falan. Natural by Watsons'ı da orada tanıdım. Gerçekten içerikleri çok güzel. Şampuanları, saç tonikleri çok beğenerek kullanmıştım. Ama sonra saç tipim değişti. Daha yağlı bir hal almaya başladı. Bu yüzden de onu bırakıp başka markayı tercih ettim. Bu aralarda böyle pirinç özlü maskeler, kremler arıyordum. Karşıma Natural by Watsons çıktı. Güvenip bildiğim bir marka olduğu için de bir şans verip almak istedim. Daha önce saç ürünlerini kullanırken pirinç özlü kremini falan kullanmamıştım. Yani gerçekten güzel bir marka. İçeriği çok güzel. Cilt bakım rutinimi bu şekilde tamamladım. Son olarak kirpiklerime bakım yağı süreceğim. Bunu zaten beni eskiden beri izleyen varsa eğer bilecektir. Ben ilk videolarımda falan da kullanmıştım bu kaş kirpik yağını. Kaşlarımı kullanmıyorum, kirpiklerimi kullanıyorum. Kirpiklerim için gerçekten çok etkili oldu. Benim kirpiklerim çok fazla dökülüyordu. Artık dökülmüyor. Gerçekten dökülmüyor. Ve biraz gürleştirdi. Biraz da uzatsa çok güzel olurdu. Ama maalesef öyle bir etkisi olmadı. Yine de kendisinden memnunum.
Bu Versev markasına ait. Aynı markanın göz çevresi kremini de kullanıyorum. O da çok güzel. Benim göz çevrem önceden aşırı koyu ve halka halkaydı. Şimdi biraz daha toparlanmış durumda. En azından sabah uyandığımda sanki bütün gece ayaktaymış gibi bir göz çevresine sahip değilim. Daha ışıl ışıl duran bir göz çevresine sahibim. Aslında normalde rutinimde göz kremim de vardı ama ben onu unuttum. Ama yine size göstereyim. Zaten böyle Reels'larımda falan cilt bakım içeriği çektiğimde görüyorsunuzdur sürekli. Bundan da çok memnunum. Evet, akşam cilt bakım rutinim bu şekilde kısacık ve temiz bir rutin oldu. Şimdi ben hemen bir kahve yapacağım. Ondan sonra kitap okumaya başlayabiliriz. Bu arada bu videoda kitap okuma köşemi de göstereceğim. Orayı değiştirmiştim. En son yaptığım oda turundan yine ufak bir değişiklik olarak odam değişti. Onu da hemen kitap okumaya başlamadan önce size göstereceğim. Kahvemi hazırladım. Kitabımı da aldım, geldim. Şimdi size okuma köşesini gösteriyorum. Ondan sonra da okumaya başlıyorum hemen. Şimdi biliyorsunuz buradaki aynanın hemen yanında kitaplığım vardı. Bir de çalışma masam vardı. Onu kaldırmıştım. Sandalye duruyordu. En son videodaki hali bu şekildeydi. Buradaki kitaplığı buraya aldım. Hemen yatağımın yanında duruyor. Burada olması kitaplığı kullanmamı engel değil. Rahatça aradan geçip istediğim kitabı seçebiliyorum ya da kitaplığımı düzenleyip temizleyebiliyorum. Hiçbir engel olmadı. Buraya da beyaz koltuğu koydum. Yan tarafta kitap arabam duruyor. Burada da kasalar vardı. Onları değerlendirdim. Buraya da bir poster aldım. Böyle biraz renkli, güzel görünsün diye. Buradaki rafı yine bir posterle değerlendirdim. Yanında mum var. Şurada zaten ışığım var. Onu hemen açayım hatta. Bu köşe bu şekilde oldu. Yani benim çok içime sindi. Açıkçası zaten çok uzun zamandır böyle bir yerin hayalini kuruyordum. Buraya da böyle iki tane kırlent aldım. Kırlentler çok tatlı bu arada. Yani bunun rengine bayıldım. Üstündeki yazı benim hayat mottom. Diğerine böyle pembenin yanına beyaz uyumlu olur diye aldım. Şimdi ben uçan raflardan alacağım. Hatta aldım kargoda. Umarım yarın gelecek. Onları da şu boşluk kısma takmayı planlıyorum. Aslında 3 tane aldım. Daha fazla alabilir miydim emin değilim. Önce dedim bir 3'ü gelsin. Belki onları çok güzel bir şekilde konumlandırabilirim. Biraz Pinterest'e de bakacağım o konuda. Eğer yeterli gelmezse belki bir 3 tane daha alırım. Şimdilik böyle çok boş duruyor. Hiç sevmiyorum bu görüntüyü. En azından buradaki rafın yanına onlar da gayet güzel durur. Oraya da böyle en sevdiğim serileri koymayı planlıyorum. Sevdiğim kitapları falan. Kitabımı aldım geldim. Önce size kapağını göstermek istiyorum. Böyle aşırı hoş tatlı bir kapağı var. Hatta diğer kitabını da göstereyim. Diğer kitabı da bu şekildeydi. Bunu muhtemelen bir videoda falan kitap açılışlarında bahsetmiş olabilirim diye hatırlıyorum. Çok da emin değilim. Yıldız beyzbol oyuncusu Gavin Scott'ın evliliği büyük çıkmazdadır. Karısı Thea ile ettiği büyük bir kavganın ardından kendini kaybeder. Bu zaten sorunlu olan evliliklerinde bardağı taşıran son damladır. Thea boşanmak isteyince gözleri açılan Gavin gururu ve korkusuna yenik düştüğünü fark eder. Aşık Erkekler Kitap Kulübü'ne hoş geldiniz.
Çaresizce evden ayrılmak zorunda kalan Gavin yardımı hiç beklemediği bir yerde bulur. Şehrin önde gelen erkeklerinin toplanıp aşk romanları okuduğu gizli bir kitap kulübü. Genç adam kulübün seçtiği Kontes'in Aşığı kitabının ve arkadaşlarının yardımıyla evliliğini kurtarma yolunda ilk adımı atar. Fakat bu bahtsız Romeo'nun içindeki kahramanı ortaya çıkarıp karısının güvenini yeniden kazanabilmesi için süslü sözcükler ve jestlerden daha fazlasına ihtiyacı olacaktır. Evet, son adım gözlüğümü de taktığıma göre artık bu sefer gerçekten okumaya başlıyorum. Ara ara size de ufak kitap hakkında bilgiler geçeceğim. Şimdi ben kitabı 44. sayfada bıraktım. Çünkü çok fazla uykum geldi ve uykuluyken okuduğum hiçbir şeyden anlamıyorum. O yüzden kendimi zorlamadım. Zaten 44. sayfaya kadar adamla kadının kavgası, işte adamın kitap kulübüne seçilmesi falan, oraları okudum. Şimdi artık 44. sayfadan sonra muhtemelen kitap açılacak. Artık daha fazla bir şey söylemiyorum. Videoyu kapatıyorum. Yarın akşam görüşürüz. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biraz uzun bir süre oldu açıkçası. Videoyu kapattığımda şu an açmamın arasında geçen bir 4 gün falan var. Bu 4 günde yakın arkadaşım nişanlandı. Onun koşuşturmacası vardı. Ve ben 2 tane kitap bitirdim. Şimdi biri biliyorsunuz aslında. Bu videoda okuduğum kitaptı. Aşık Erkekler Kitap Kulübü. Diğeri de Hunamdong Kitap Evi. Bunu da okuyordum. Storylerden zaten bol bol böyle alıntılarını, kitapla ilgili fikirlerimi falan paylaşmıştım. Bu süreçte bu ikisini de bitirdim. Bu çok güzeldi. Yani gerçekten hayatın içinden size verebilecek bütün öğütleri veriyordu. Ama bu öğütler işte böyle yapma başına bu gelir ya da bunu yaparsan hayatı güzel yaşarsın tarzında değil. Kesinlikle değildi. Yani biz gençler şeyi sevmiyoruz. Bize emir verilerek dayatılan öğütleri sevmiyoruz. Bu kitapta asla öyle şeyler yok. Cümleler akıp giderken sanki siz hayatınızdan bir şeyler okuyormuşsunuz gibi. Yani sizin hayatınızda yapılması, değişilmesi gereken şeyleri anlatıyormuş gibiydi.
Ben o yüzden bu kitabı çok sevdim. Sonsuz güvenle önerebileceğim kitaplar arasına girdi. Şimdi gelelim bir diğer kitabımız Aşık Erkekler Kitap Kulübü'ne. Yani ben bu kitabı ikinci kitabını çok sevdiğim için büyük bir beklentiyle aldım. İkinci kitap çok güzeldi. Yani muhtemelen dedim ki hani bunu da çok severek okurum. Ama maalesef öyle olmadı. Aşırı sıkıldım. Yani Gavin ve Thea'nın ilişkisi beni çok baydı. Bir bölümde kadın suçlu, bir bölümde adam suçlu. Bir bölümde böyle adam iyi şeyler yapıyorken kadın asla kabullenmiyor. Ama diğer bölümde kadın adamı istiyor. Yani böyle sürekli Allah'ım hadi barıştılar, hadi barışacaklar diye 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 okuyup aşırı sıkıldım. Yani gerçekten bu videonun amacı bu kitabı okumak olmasaydı ki zaten en son bıraktığım yerden sonra hani okurken hiç böyle kamerayı açıp da size anlatmadım. Çünkü bir an önce bitirip böyle artık bu kitabı gözümün önünden kaldırmak istedim. Çok uzadı benim için. İki çiftin kavgasını, işte barışmaya çalışmalarını, bence kavganın çok gereksiz bir sorundan yola çıktığını falan okumak isterseniz alabilirsiniz. Ama benlik değildi. Gerçekten iyi bir kitap olması gerekiyor benim ballandıra ballandıra anlatmam için. Ama bu kitap onun arasına kesinlikle girmedi. İlk videonun biraz talihsizliği oldu diyelim bu kitap. Ama ben bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Bir dahaki sefere bir haftalık falan maraton da çekmek istiyorum. Çünkü ben bir haftaya 3 tane gerilim kitabı falan sığdırabiliyorum rahatlıkla. Hem bu sayede kitaplardan daha erken bahsetmiş olurum. Çünkü ben hala gerilim videosu çekemedim, tahmin edersiniz ki. Hem böyle okuduktan sonra direkt düşüncelerimi paylaşmak burada daha iyi olur. Hem de öneri tarzında olur video. Bilmiyorum, bunu çözeceğim. Çünkü ben ilk defa böyle okuma maratonu videosu çekiyorum. Çok da araştırmadım aslında. Bundan sonra bir araştırıp nasıl olduğuna dikkat edeceğim. Evet, videomuz bu kadardı. Gönül isterdi ki kitabı çok severek okumuş olayım. Size de böyle çok güzel bir şekilde anlatayım ama maalesef öyle olmadı. Bir dahaki videolarda umuyorum ki böyle çok güzel kitaplar okurum ve size onları severek anlatırım. Umarım sizler de videoyu sevip beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve diğer paylaşacağım videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.